Ben Beşiktaş Kulübü Başkanı olsam bugün gönderirim Sergen Yalçın'ı. Çünkü bugünden sonra Beşiktaş'a ne verecek Sergen Yalçın?
Dedi ya yapılandıracağım dedi işte 2-3 transfer döneminde yapacağım dedi.
Garantisi var mı?
Ya dedi şimdi ben ne bileyim garantisi. Onu Serdal Adalı oturacak.
Ya bugün mesela Beşiktaş'ta Sergen Hoca atıldıktan sonra kenarda bir yardımcı antrenör vardı.
Soracak.
Ben 30 yıldır bu işin içindeyim. Hayatımda ilk kez gördüm onu.
Murat Kaytas daha önceki döneminde analizcisi. Ben sordum. Ben bununla ilgili sezon başı bir eleştiri yaptım. Sergen Hoca'nın yakın çevresi de bana ya sitem etti. Niye böyle eleştirdin? Hani adamı tanıyor. Adamı tanımıyorum dedim. Şuna bakıyorum şimdi. Şimdi mesela Tedesco'nun şu anda analizcisi kim? Kardeşi. Umberto Tedesco. Şimdi yarın ikinci adamı gitti Tedesco'nun. Kardeşi oldu. Ben dedim kardeşim niye kardeşin ikinci adam? Analizci bir anda nasıl iki? Çünkü ikinci adamlık abi antrenmanı sen planlıyorsun. Çünkü evet. Niye? Nasıl planlanır? Hani bilmeyenler anlatayım. İkinci adam antrenmanın planlamasını hazırlar, hocaya götürür. Hoca bir bakar. Ya bu eksik bunu da ekleyelim der. Ya bu fazla bunu çıkaralım der. Hatta bunu geçen sene İsmail Hoca Tahran'dayken böyle bir video çekmişler oradaki kulübü. İşte getiriyor yardımcısı. Diyor ki tamam takımın yarısını sen al şuraya, öbürünü ben alayım. Çok önemlidir ikinci adam. Teknik direktör detaylara bakar. İkinci adam yaptırır çoğu şeyi. Ki Sergen Hoca'nın hep o övünerek anlattı. İşte ben bir sürü takımı dipten aldım, benim yaptığım kimse yapamaz. İşte 0 puanla aldım Antep'i, Alanya'yı. Yanında bir tane ikinci adamım vardı ama yaparken.
Murat.
Yani ben Murat Şahin'i tanımam. Hayatımda görmedim. Ama Murat Şahin oradaydı ve Murat Şahin pro lisanslı bir teknik adam normalde. Şimdi ikinci adamın önemini anlatıyorum. Mesela Mourinho'yu ne kadar eleştirirsek eleştirelim. İki döneminde de birinci yardımcısı pro lisanslı teknik direktördü. Yani atıldım mı? Kenarda duracak adam da bu işin ehli. Ben burada Murat Kaytaz'ı tanımıyorum. Belki o da çok ehildir işinde. Ben sadece kağıt üstünden söylüyorum. Ekip önemli yani. Hep bunu ekip, ekip, ekip anlatıyoruz.
Az önce Tedesco ile ilgili bir istatistik verdi ya İbrahim abi. İşte geldiğinden beri işte rakip ceza sahasında, rakip de orada ön alan baskısında, top kapmada, orada pasta filan böyle hepsinde birinci sırada filan. Bir de Sergen Yalçın Beşiktaş'a geldiğinden beri bir baksınlar. Şimdi Sergen Yalçın'ın şey sonrası, Solskjaer sonrası ortaya koyduğu performansı İbrahim abi baksa şimdi o zaman der ki, şimdi ben öyle derim. Niye Solskjaer gitti, Sergen Yalçın geldi?
Gitti olsun.
Ya
2 beraberlik, 4 mağlubiyet var ya.
4 mü 5 mi?
Solskjaer başarılı mıydı?
4.
4 mağlubiyetim var.
Solskjaer niye gitti? Solskjaer niye gitti?
Başarısız oldu.
Başarısı. Solskjaer gittikten sonra Beşiktaş ne kadar para harcadı?
100 milyonu var abi.
Şimdi sen bu kadar para harcamış bir takım şu anda ligde Gaziantep'in yarınki maçından sonra Gaziantep'in arkasında 6.'lığa düşme ihtimali varsa,
Ya transfer döneminde 100 milyon var yani.
Yedinciliğe.
7.liğe düşme ihtimali varsa ben Sergen Yalçın'a niye devam edeyim? Sergen Yalçın bak çok değerli bir futbol figürüdür. İtirazım yok. Ama Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'a geldiğinden beri verdiği hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bir ilk geldiği haftalarda böyle bir hücum futbolu falan göze hoş gelir hale gelmişti. Sonra içeride Eyüpspor'u son saniyede attığı golle yendi Beşiktaş.
Yanlış mı hatırlıyorum? Uzatmalarda attığı golle yendi.
Bir tane son dakika attı zaten Selçuk Şahin gitti işte. Galiba maçtan sonra.
Eyüp maçı işte son dakikada attı. 1-1'di maç, 2-1. Geçen hafta Kasımpaşa ile berabere kaldı. O Kasımpaşa bugün Kayseri'ye 3-2 kaybetti. Ben maçı seyrettim.
Gençler Birliği.
Gençler Birliği'ne kaybetti.
Gençler Birliği öne geçti. Abi bak.
Kayseri bugün daha ilk galibiyetini Kasımpaşa karşısına aldı.
Bak ben demin şu 10 kişi muhabbetini şundan da söyledim.
Geçen hafta berabere bitti.
Şimdi Beşiktaş'ın bu 3. maçı öne geçip kazanamadığı. Abi bu bir sorun. Yani eksik tam. Diğer maçlar 11 kişiydi. Gençler Birliği maçında 11 kişiydi. 1-2 bitti maç. 1-0 öndeydi. Kasımpaşa maçı 0-1'di. 1-1 bitti. Kasımpaşa geldi yakaladı. Diğer mağlubiyetleri de hatırlamıyorum başka da varsa.
Göztepe deplasmanında kim vardı?
O Sergen Hoca vardı.
Sergen Yalçın.
3-0.
3-0 o.
İlk yarı 5 olurdu.
Ki o acayip bir maç sana.
Bak ilk yarı 5 olurdu maç.
Korkunç bir...
İlk yarı 5 olurdu Murat. Ben izledim o maçı. Yani çok net biliyorum.
Ben de
Abi şimdi Beşiktaş takım çok gol yiyor abi. 11 maçta 15 gol yemiş Beşiktaş. Yani bu bir sorun. Yani ben hep söylüyorum mesela Galatasaray yıllarca insan dedi ki hücum hücum. Hayır abi siz dedim ki Galatasaray'ın yediği gole bakın. Yemiyor ki. Ya iyi takımsın zaten. Yemedin mi atarsın bir tane. Bir tane atarsın, iki tane atarsın.
Ama Murat Galatasaray'ın gol yememesinin sebebi biraz getirmiyordu oraya.
Tamam abi gelse de sen bak büyük takım kalecisi dediğim benim Mert'i eleştirdiğim Ersin bunlar iyi kaleci.
Tabii.
Büyük takım kaleciliği başka bir şey abi. Zaten bir iki tane gelecek. Onu çıkaracaksın, kurtaracaksın ki bir de takım savunmanı iyi olacak. E o da yok. Yani çok fazla sorun var. Kolay değil.
mesela ben uzun süredir dün de hatta stoperleri konuştuk, hatırlayacaksın Seten, sen de.
Tabii tabii. Çağla öyle şey.
Yani ayağa top yapan, zamanlaması, kafası çalışan tek stoper uzun süredir ilk defa oynadı. Bugün Beşiktaş'ın en iyisi bence.
Paulista.
Adam ama maçtan evvel, şimdi şöyle bir şey var. Hep dediğinize katılıyorum ama katılmadığım şöyle bir şey var. Şimdi en krizli anında Beşiktaş'ın kurtarıcı olarak geldi. Doğru düzgün bir performansla sergilemedi. Allah var. Mazereti var mıdır bilmiyorum. Bana göre onu gönderip yine yenisini getirmek Beşiktaş her seferinde daha kötüsünü getire getire gittiği için ben katılmıyorum.
Ben ön gönderim demedim mesela. O Haluk Bey'in.
Ben
Haluk
Ha, yani
gönderirim.
Bey gönder. Ben gönderim demedim.
Neden gönderirim biliyor musun Murat?
ben bir tamamlayayım tamam, ondan sonra şey söyleyeyim.
Tamam.
Mesela maçtan evvelki röportajında dedi ki ilk kez bugün bu hafta tam kadro çalıştık dedi. Yani Paulista da iyileşti, Rafa da iyileşti filan gibi. Çok sorunu olan, çok problematik bir takım Beşiktaş. Yani sen gönderilmesini performansa bakarak söylemen hakkın. Dersin ki bu performans gönderilmeyi hak ediyor diyebilirsin. Yani başa da oynayamıyorsun, 7. sıradasın, olabilir. Ama ben bugün futbol şahsiyeti açısından yani ilk 25 dakikadaki sergilediği şey, tablo bana çok karamsar gelmedi açıkçası. Kırmızı karttan sonra kendini attırması ve ondan sonra yaşanan her şey büyük saçmalık bence. Kendini attırmaması da lazımdı. Yani
Ama orada tercihler mesela Murat çok güzel ayrıntıları.
doğru, çok daha doğru tercihler yapar. Daha iyi kapanabilirdi, daha kompakt oynayabilirdi.
Yani belki bir puanı bile alabilirdi yani şu şartlar.
Abi alırsın ya. Abi bunlar bak şimdi Sergen Yalçın bilmiyorum ne kadar para kazanıyor.
Yani Rafasız mı oynarsın, Rafalı mı oynarsın?
Allah daha çok kazandırsın. Bir defa arkadaşım her şeyden önce çok ama abi büyük takım hocasıysan bir şey yap, bir şey koyman lazım orada. Yani tamam ben 10 kişi kaldım, teslim, elleri kaldırdım, eller yukarı, tamam bitti her şey.
Bana göre Galatasaray maçındaki daha kötüydü. Hani Galatasaray'a yenilmesi, yenememesi Galatasaray'ı
Bir de İbrahim abi sadece sen şimdi mesela sen bu
Berabere kalmış.
beraber daha kötü.
maçta 25 dakikayı konuşuyorsun. Beşiktaşlar şöyle bakıyor. Baba diyor biz Gençler niye yenemedik 2 hafta önce? Geçen hafta Kasımpaşa'yı yenemedik. Bugün Fenerbahçe'yi yenemedik. Biz 3 haftada 3, 6, 8 puan kaybettik diyor.
10 kişi 10 kişi 60 dakika oynayan Galatasaray'ı yenemedik.
Yani sen bir maçı anlatıyorsun. Yani
Ben şu
ya da şöyle bakalım abi, soruyu tersten soralım. Bugün Fenerbahçe ya da Galatasaray'da 11 maçta 4 mağlubiyet olsaydı nasıl duracaksın abi hoca orada?
Duramazsın.
Taşlarlar abi.
Sen de gitsincisin değil mi?
Okan Hoca dahil kimse kalamaz bak lazım.
Ben gitsin demiyorum ama arkasında duracaksan alacaksın Sergen.
Değil mi? Ama
Diyeceksin bizim bundan sonra projemiz şu.
aynen bir yarışmacı
Tık
Ya abi
değiliz filan olması.
tık tık biz artık
Başka bir şey olması lazım.
çok affedersin.
cefa, sefa neyse onun adı.
Çok çok acayip bir şey söyledi abi. Çok doğru. Altıncı ben bir daha kalın çizgiyle çizeyim. Tedesco geldi. Son 8 maçta 4 mağlubiyet aldı Fenerbahçe'de. Kalabilir miydi bugün?
4'ü göremezdi ki. 2'de falan gitmişti.
Baba ikinci beraberlikte gidiyordu adam ya.
Görebilir miydi?
Zagreb'den sonra neler geldi başına adam.
Okan Hoca bugün 4 tane maç üst üste mağlubiyet alsa Galatasaray'da.
Halbuki ikinci beraberlikte neler söylüyorlar ya.
Abi peki niye Sergen Yalçın kalıyor abi?
Abi Sergen şöyle.
Neden bunu söylüyorum biliyor musun? Yani Beşiktaş'ta şimdi bak Sergen Yalçın sonrası gelen transferlere bir baksınlar. Bunlar Sergen Yalçın'ın transferleri.
Neden kalıyor biliyor musun? Çünkü İbrahim abinin dediği çıkıyor orada ortaya. Çünkü hep daha kötüsünü getiriyorlar. Yani bak bir dönem gelen hocalara bak. Fernando Santos.
Santos.
Nereden buldun mesela kulüp takım çalıştırmayı unutmuş adamı kulüp takımı verdin. Solskjaer. Giovanni Van Bronckhorst gitti Liverpool'da ikinci adam oldu tekrar.
Şey vardı.
Solskjaer yine döndü aynı işe biliyorsun.
Jimnastikçi vardı bir tane.
Analist maç.
UEFA'nın
Evet.
Jimnastikçi vardı onun.
analizcisiydi 2 sene.
Kimdi? Neydi ismi?
Nasıl?
Jimnastikçi bir adam vardı.
Valerian İsmail.
Kim
Yani
Valerian İsmail.
abi? Nereden buldun mesela bunun adamları?
gerçekten gittikleri felaket. Yani hakikaten
Gittikçe daha kötüye gidiyorsun. En azından hani Beşiktaş'ın çocuğu falan, bir de başka bir proje olabilir burada. Yani Beşiktaş'ın şu durumunda şimdi Sergen Yalçın'ın da anladığım kadarıyla bir takım teşhisleri var. Hani uzun yol, işte bir şeyleri değiştirmemiz lazım falan diyor ya. Oralarda ben şimdi Raşit Say'a falan bakıyorum. Hani çok bir şekilsiz geliyor herkes bana Beşiktaş'ta. Çok şey değiller yani, herkes karizmasını kaybetmiş yani, futbol karizmasını.
İbrahim abi oradaki sorun da ne biliyor musun? Şimdi bu takımı da nasıl düzelteceksin? Şimdi adamlara git demekle olmuyor ki. Yani bunların bir maliyetleri var. Bunlara ben hadi gönderiyorum.
İşte yapamıyorsun da kalıyor.
Atıyorum şimdi ben Sergen Yalçın'ın bunu istediği kadar Sayın Serdal Adalı geçen gün yok demiş de bu bilinen bir gerçek. Rafa Silva'dan çok hoşlanmıyor. Oyuncu profili olarak. Zaten oynatmıyordu. Bakma bugün baskılarını oynattı Rafa Silva'yı. Bütün hafta herkes Rafa da Rafa, Rafa da Rafa deyince oynattı.
Abi bence başkan sayesinde oynadı.
Başkan oynattı abi, başkan oynattı.
Başkan yani.
Başkan gitti de oynattı.
Abi ben de şunu anlamıyorum. Rafa Silva'yı beğenmiyor, oynatmayacaksan Rafa Silva seni karşı kaleye götüren tek oyuncu Rafa Silva seni.
Ya onun planında kafasındaki oyuncu o değil.
Abi o şey, jimnastik şey işleri var ya, fitness işleri var ya.
Olabilir. Ben sana söyleyeyim Orkun da beğenmiyor. Bu da bilinmeyen bir şey değil.
Vallahi beğenmiyorsa çok haksız da demiyorum ya.
Ya diyemezsin de ama şimdi.
Ama Rafa ile Orkun'u da aynı kefeye koymam ben.
Hayır ya abi şöyle bu arada beğenmiyor adamların insanlar falan. Adamın kafasında bir oyun var. Ya o oyunda onun yeri yok. Olabilir, bunda bir anormallik yok ki. Bak bugün Fenerbahçe'de Fred oynamıyor mesela. Birçoğuna göre Fred her takımda oynar. Ama Fenerbahçe'nin yepyeni bir 8 numarası var İsmail diye. Tabanca gibi adam alttan 8'e geçti. Araya da atıyor, hücuma da gidiyor, aralara da giriyor çıkıyor. Bence bugün itibariyle milli takımın 8 numarası soru işareti kalktı yani.
Gol atıyor abi. Gol atıyor abi, gol atıyor.
Bundan sonra her türlü Orkun'un önündedir İsmail Yüksek 8 numara olarak.
%100.
Yani tamamen aldı orayı artık.
Şu anki performansı bence İsmail'in yani milli takımda önüne geçecek bir performans görmüyorum. Hakan'la ikisi oynar yani.
Ya Hakan'la ikisi oynar.
Benfica Orkun'u yolladıktan sonra kim aldı?
Ama orada Alvarez
Rios'u mu aldı?
Yok daha önce aldılar abi Rios'u. Ha Orkun'u gönderecek pardon Kerem'i zannettim.
Orkun.
Rios'u aldı.
Şimdi mesela 30'a yollayıp 27'ye aldılar değil mi mesela Rios'u?
detayını unutmayalım yani.
O da 30 galiba ya.
İsmail'deki bu gelişme
27 mi 25 mi?
27.
Alvarez'in gelişiyle de alakalı. Yani Milli takım formülü biraz...
İşte bunu da Sevgili Murat, bunu da Sayın Saadettin sana daha ilk toplantıda söylüyor Tedesco. Benim Edson Alvarez'e ihtiyacım var diyor. Çünkü benim takımda o rolü üstlenecek başka oyuncu yok diyor. Yani tek o lazım. Olur bazen bir oyuncu çok şeydir takımlar için.
Evet.
Ya zamanında Fenerbahçe'de mesela Mehmet Aurelio da böyleydi. Daum zamanını hatırla mesela.
Örnek Galatasaray'da Lemina.
Bence Torreira.
Hayır. Hayır.
Hayır tabii
Şimdi
Tam altı.
Alvarez ise Torreira.
Full. Ya şöyle mesela.
şu açıdan söylüyorum.
Full.
Lemina Torreira orta sahasını buldu ya Galatasaray geçen sene.
Evet.
Çaykur Rizespor maçıyla. Oradan sonra Galatasaray'ın ivmesi yukarı gitti.
Ama şöyle diyorum abi mesela şimdi sen Torreira, yani Lemine'yi çeksen yine Torreira sana bir çözüm üretir de Torreira'yı oradan çekersin, orası çok sıkıntılı.
Tabii.
Abi %100 haklısın ama Lemina Torreira, İsmail Edson.
Tabii ikili İsmail Edson.
Ha, onu söylüyorum.
Yani ikili olarak kesin.
Okey. Zaten biz onu anlatmaya.
İşte Josef Atiba Beşiktaş'ın son şampiyonluğu.
Tabii.
Yani Fenerbahçe'de çok eleştirildi. Şampiyon olamadı belki ama çok iyi takım savunması Josef Topal. Yani orayı tutacaksın bir şekilde. Orası geçilmez olacak.
Ya da daha geriye git. Oğuzhan Atiba.
Oğuzhan Atiba. Ki yani Oğuzhan Josef'e göre
6-8.
Daha yumuşak olmasına rağmen yani.
daha yumuşak oyuncuydu.
Evet.
Şimdi Beşiktaş'ta orada kim var? Ndidi Orkun. İkisinin de yer orası değil. Orkun'un hiç değil. Ndidi de 6-8. Net 106 değil. Orkun bana soruyorsan 8.5 zaten. Ön oyuncusu yani.
Ndidi'nin Leicester kariyerinde ön libero oynadığı maçlarda ya 12 ya 13 tane ya gol ya penaltısı varmış.
Ya abi Ndidi Galatasaray derbisinde topu kaptıran kim?
Yedirdiği. 6 oynadı. Ndidi.
Bugün Asensio'nun attığı golde müdahaleyi yapamayan kim?
Boşa çıkan.
Ndidi.
Ama orada birazcık Asensio'nun o vücut çalımına da
Fake'i yani değil mi Asensio'nun golü? Fake yedi ama.
Abi itirazım yok ama sen daha avantajlısın orada. Yani o topa vurman lazım senin orta saha oyuncusu olarak. Yani senin 6 numaran topu buradan çeviriyor. Uyan, anlıyorsun da oraya geleceğini topun. Sen topa gidiyorsun, topa dokunamıyorsun abi. Yani
hamle yapmaması gerekirdi ama işte yedi şeyi orada.
Asensio.
Ya bu arada şimdi Beşiktaş tarafında tabii çok şey de var. Hani biz dışarıdayız. Şimdi orada diyorlar ki bu takım iyi idman yapmıyor. Çok eski usul çalışıyor. Şimdi biz bunları bilemeyiz. Sonuçta izlemiyoruz Beşiktaş antrenmanını. Ya ben böyle antrenman metodunu falan çok da yani 3 aşağı 5 bir hoca söylemişti. Ya 3 aşağı 5 yukarı herkes aynı şeyi çalışıyor. Detaylar belirliyor aslında. Diyordu. Onları da bilmiyoruz. Yani hakikaten İbrahim abi dedi ya, çok sorun var orada. Yani niye diyeceksin ki biz anahtarı verdik Sergen Yalçın'a kardeşim, Ümraniye'nin anahtarını verdik ve biz çekiliyoruz. Hocamızın da arkasındayız. Biz
Sana orada yeni bir parantez açayım mı abi mesela sorun diyorsun ya.
ama bu Serdal Adalı'yı götürür bu süreç. Ben sana söyleyeyim, Sergen Yalçın'dan önce
Şimdi Serdal Adalı
bugün neredeyse gidiyordu zaten.
onu götürür. Zaten gidiyordu.
bugün gitti bile sayılır baba.
Heh, o detayları paylaşsana bize.
Baba saat 16.55'te ben şimdi şey izliyorum. HD Spor'dan hangisi ne yapıyor izliyorum. Fenerbahçe'de taraftarlar toplanıp şeye gelecekler. Buraya İnönü Stadı'na gelecekler. Abi büyük coşku var Fenerbahçe. Kalabalık var, ses var.
Çünkü deplasman bileti alamayanlar bugün oradan uğurlamaya gitti.
Tersi Beşiktaş'ta, Beşiktaş'ın oradaki tesislerin orada 40 kişi varmış. Ses bile çıkmıyor.